Başkanım, yaklaşık kırk yıldır yerinde bulunan Çarşamba Pazarı'nın taşınması gündeme geldi. Siz de Esnaf Odaları Birliği Başkanı olarak bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, esnaf ve sanatkarın bir derdi bitmeden ikinci derdi, üçüncü derdi çıkıyor. Artık dertlerle boğuşmaktan esnaf ve sanatkarımız sıkıldı. Dert yaratmayın, dertlerimizi çözün. Hem buradan yerel yönetimlerimize hem de e, hükümetimize sesleniyorum. Gerçekten e, şu anda gündemimizde acil çözülmesi gereken üç tane konumuz var. Birincisi katı atık vergisi. Katı atık vergisiyle esnaf ve sanatkar bir kez daha vergilendirilmiş oldu. Şu anda katı atık vergileriyle ilgili şikayetler had safhada. Dolayısıyla vergimizden ve ödemiş olduğumuz vergimizden, gelir vergimizden daha çok katı atık vergisi istenmekte. Dolayısıyla bunun bir an önce çözülebilmesi için bu cuma günü saat onda belediye başkanlarımızla hep birlikte Esnaf Odaları Birliği'mizde bu konuyla ilgili bir toplantı yaparak çözüm arayışında bulunacağız. Yine esnaf ve sanatkarımızın bugünlerde en büyük derdi finansa ulaşamamakta. Eskişehir'de dört tane esnaf kefalet kooperatifi olmasına rağmen esnaf ve sanatkar finansa ulaşmakta güçlük çekmektedir. Dolayısıyla plasman yetersizliğinden esnaf kefalet kooperatiflerinde sırada bekleyen bir, bir yığın esnafımız var. Paraya ulaşabilmek için adeta mekik dokuyorlar. Bunun bir an önce çözülmesi için e, milletvekillerimizden Eskişehir'deki plasman yetersizliğine bu sorunumuza el atmalarını ve plasman sorunumuzu acilen çözerek sırada bekleyen esnaf ve sanatkarlarımızı finansa kavuşturmalarını bekliyoruz. Üçüncü bir gündem de Eskişehir'de çarpanın kaldırılması ile ilgili. Yaklaşık kırk yıldır bir pazar olan, neredeyse <clears throat> kırk yaşındaki insanların doğmadan önce kurulmuş bir pazar yerini yerini değiştirmek, bir takım şikayetleri değerlendirerek işte esnafın yaratmış olduğu sorunları dile getirerek pazarın kaldırılması gündemde. Dolayısıyla pazarın kaldırılması ile ilgili şikayetlerin yerinde değerlendirilmesini bekliyoruz. Birkaç kişinin şikayetiyle orada işte bir yığın sorun var demenin yanlış olduğunu buradan belirtmek istiyorum. Bu konuyla ilgili her ne kadar şikayet varsa biz bu şikayetleri esnaf ve sanatkarlar olarak Gidermeye hazırız. İşbirliğine hazırız. Yapılacak değerlendirmelerde hem halkımızın hem de esnaf ve sanatkarın bu konuya eğilerek sorunun ortak bir çözüm arayışıyla çözülmesinden yanayız. Dolayısıyla iki pazarın, hem meyve pazarının hem de tuhafiye pazarının yan yana olması iki o pazarın ana doğuş sebebidir. Dolayısıyla birbirinden ayrılması her iki pazarcı esnafının, hem tuhafiyeci hem pazarcı esnafını mağduriyete sürükleyecektir. Herkes pazar mahallemde kurulsun ama sokağımda olmasın mantığıyla yaklaşmaktadır. Dolayısıyla bu konunun halkımız tarafından ve halkımıza sorularak o mahallelerde yaşayan, dolayısıyla şehir merkezinde herkesin ulaşabileceği bir noktadaki pazar yerinin bir başka yere kaldırılması hakikaten hem Eskişehir halkını hem de esnaf sanatkarı e, mağdur edecektir. Pazarcı esnafımızı mağdur edecektir. Dolayısıyla bu sorunlarımızın bir an önce dertlerin çoğaltılmadan dertlerimizin çözülmesini yetkililerden bekliyoruz.
Başkanım, bir de post cihazlarından alınan komisyonlar var. Özellikle Bakkalcılar Odası Başkanı artık sigara satmak istemediklerini söyledi. Siz neler söylersiniz?
Evet, dedik ya arkadaşlar, yani esnafın üstüne gelindikçe geliniyor. Dolayısıyla e, devletin bile post cihazlarından komisyon aldığı bir ortamda bakkalın peşin aldığı sigaradan post cihazından masraf alması, e, işte bakkalın fahiş fiyatta sigara sattığına dair dedikoduların yayılması içimizi acıtmaktadır. Gerçekten bakkal e, komisyon ödemekte, vergi ödemekte e, ve dolayısıyla bu konuyla ilgili de sigaradan para kazanmadan satış yapmasının e, mümkün olmadığını düşündüğümüzde e, bu komisyonların e, çok yüksek olması bakkal esnafımızı zora sokmaktadır. Bu konunun acilen çözülmesini ve dolayısıyla sigaradan e, ya kar marjının arttırılması ya da komisyon, sigara ile ilgili komisyonda e, yine e, sigara satan e, tüm bayilerin komisyonları karşılayacak şekilde e, bakkal esnafına vadeli bir şekilde sigara vermesi, temin etmesiyle mümkün olacaktır. Sigara bayileri e, kredi kartlarının vadesi oranında e, dolayısıyla esnaf ve sanatkarımıza vadeli sigara verdiğinde sorunun kökten çözülebileceğini umuyoruz. Sigara bayileri para kazanırken bakkal esnafının para kazanma, sen kazanmadan sat demek haksızlık olacağını düşünüyorum. Bu konunun da çözülmesini bekliyoruz.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.